2023 yılında başladığımız deniz temizleme projemizin bugün ilk meyvesini almış bulunuyoruz.
Doğa sanatçılar için her zaman ilham kaynağı oldu. Sanat tarihi boyunca sanatçılar doğaya ait imgeleri kullandı. GlobelinkÜnimar, IşıkÜniversitesi ve Şile Belediyesi iştirakiyle düzenlenen bu proje, çevresel sanat alanında ilk defa ürettiğim çalışma oldu. Burada denizden elde edilen atık plastikler ileri dönüştürülerek bunlara sanatsal bir nitelik kazandırıldı.
GlobelinkÜnimar olarak Döngü Projesi adı altında gerçekleştirdiğimiz çevre atıklarından oluşturduğumuz sanat eseri projemizi burada Şile Belediyesi'nin huzurlarında bütün halkımıza sunduk. Bununla ilgili mutluluk ve gurur duyuyorum.
Denizlerimizde meydana gelen kirlenmenin farkındalığını yaratabilmek için Globelink Ünimar firmasıyla birlikte yapmış olduğumuz eserin farkındalığı umarım bizi ziyarete gelen insanlarımızı etkiler ve denizlerimizin biraz daha temiz kullanmalarını sağlar.